Merhaba sevgili Elika anneleri. Bugün sizlere çoğul gebelikte nasıl beslenilmesi gerektiğinden bahsedeceğim. İlk aylarda belirgin farklar olmasa da gebeliğin özellikle ikinci ve üçüncü trimestrinde çoğul gebeliklerde besin ihtiyaçları farklıdır. Çoğul gebeliklerde en çok demir eksikliği görülür. Onu kalsiyum eksikliği, omega yağ asitleri eksikliği ve protein eksiklikleri izler. İkiz bekleyen gebelerde kabızlığı da şiddetli yaşadıklarından su tüketimlerini arttırmaları gerekir. Dışarıdan preparat olarak alınan demir desteğinin yanında gıdalarla alınan demir içeren besinlerin mutlaka tüketilmesi gerekir. Demirin en zengin kaynakları olan kırmızı et, koyu yeşil yapraklı sebzeler, kuru baklagiller sofradan eksik edilmemelidir. Demir alımının yanında emilimi destekleyen C vitamini alımı da önemlidir. Örneğin kırmızı eti domatesli bir salatayla desteklemek uygundur. Emilimi engelleyen çay, kahve tüketimi sınırlandırılmalıdır. Yapılacak demir desteğinin dozu düşüklüğün durumuna göre doktor tarafından belirlenmelidir. Tek gebelerde demir gereksinimi günlük otuz miligram civarındayken çoğul gebeliklerde bu ihtiyaç altmış miligrama kadar çıkabilir. Kalsiyum eksikliği de yine çoğul gebelerde sıkça gözlenir. Özellikle gebeliğin yirmi sekizinci haftasıyla beraber kalsiyum gereksinimi artar. Eğer anne yeterince kalsiyum almazsa kanda kalsiyum oranı düşer ve kemiklerden kalsiyum geçişi başlarsa da annede uzun vadede kemiklerde hasar oluşabilir. Gebelikte kalsiyum ihtiyacı bin miligram civarındayken çoğul gebeliklerde bu bin iki yüz miligrama kadar çıkabilir. Bu dönemde kalsiyumdan zengin süt ürünleri, yoğurt, peynir, fındığın tüketimi önemlidir. Günde iki bardak süt, iki bardak yoğurt ve peynir tüketilmesi gereklidir. Eğer bu gıdalar tüketilemiyorsa doktor tarafından preparat desteğiyle takviye edilebilir. Gebeliğin üçüncü diliminde değer kazanan bir besin ise omega üç yağ asitleridir. Bunlar özellikle beyin, kalp, göz sağlığı ve gelişim için çok önemlidir. Bunun en güçlü kaynağı balıktır. Balıklar yüksek oranda civa içerdiği için daha çok büyük balık yerine küçük balıklar tercih edilmelidir. Mutlaka gebeliğin son üç ayında haftanın en azından bir günü balık tüketmeye özen gösterilmesi gereklidir. Eğer tavuklar yeminde keten tohumu içeriyorsa, keten tohumu içeren bir yemle besleniyorsa yumurta da sağlıklı bir omega, omega üç yağ asidi kaynağı olabilir. Yine balığın yanında badem, ceviz, yeşil yapraklı sebzeler, özellikle semizotu omega üç açısından zengin yiyeceklerdir. Tek bebek bekleyen bir gebenin günlük protein ihtiyacı altmış gramken ikiz gebeliği olan anne adaylarının günlük protein ihtiyacı da doksan yüz yirmi grama kadar çıkabilmektedir. Bu dönemde mutlaka bir beslenme uzmanından destek alınmalı ve ihtiyaçlarınıza uygun beslenme programı edinmelisiniz.
Sevgili Elika anneleri, video ile ilgili yorumlarınızı aşağıya yazmayı ve yeni videoları izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle, sevgiler.